Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Mösyö Şokola. A101'in YouTube kanalında sizlerle yazlık, nefis, pratik tarifler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü menümüzde hem çok ferah hem de çok besleyici nohutlu hellimli semizotu salatası var. Öncelikle salatanın altlığını hazırlamakla başlayacağız. Ana malzememiz semizotu. Ancak semizotunu kullanırken mutlaka aromatik bir otla dengelemek gerekiyor. Bugünkü otumuz dereotu, ancak taze kişniş de gayet güzel yakışıyor. Bunları ince ince doğrayacağım. Semizotu ve dereotlarının üzerine de küplenmiş domatesler hazırlayalım ama domatesi önceden güzelce soyalım. Domatesi yerleştirdikten sonra da biraz limon kabuğu rendesi ve sarımsak rendesi ekleyeceğim. Siz de ben bunları yaparken kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu salata bir öğün yerine geçecek kadar besleyici olacak demiştim. Onun için içine ekstra sebze proteini olan nohut ekleyeceğim. Ancak nohutları daha da lezzetli, çıtır çıtır ve baharatlı hale getirmek için tavada baharatlar ve biraz yağ ile birlikte kavuracağım.
Nohutu güzelce kavurup tavaya aldık. Şimdi hellimleri kızartacağız. Hellimi kızartmanın en iyi yolu yağsız, yapışmayan bir tavaya doğrudan atmak. Orta ateşte yavaş yavaş kızartıp diğer tarafını çevirip o tarafında kızarmasını sağlamak. Bu güzel salatanın sosu olarak da çok basit bir vinigret hazırlayacağım. Biraz limon suyu, biraz sirke, asitlerin 3 katı kadar zeytinyağı, biraz tuz, biraz da mayonez ekleyeceğim. Tamamını A101'den aldığımız malzemelerle çok lezzetli ve çok besleyici, öğün yerine geçebilecek bir salata hazırladık bugün. Salata tarifimizi beğendiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basın. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yine aşağıya bekliyoruz. Yaz boyunca A101'in YouTube kanalında çok lezzetli ve sağlıklı yaz tarifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Tariflerimizi kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarife kadar şimdilik hoşça kalın.